Kainatın efendisi o nur efşan, saçan meclisinde oturuyordu. O asır onunla nur asrı olmuştu. Herkes geliyor, nurlanıyor ve etrafa nur götürüyorlardı. İslam'ın zaten büyük fetih ruhu esasen onun işte bu nur saçmasındaydı. Nursuz fetihler met halinde gittiği gibi cezir halinde tekrar geriye geldi. Sahabi devrinde fethedilen yerlerde bulunuyoruz şu anda dahi. Kainatın efendisi otururken içeriye beyninden vurulmuş gibi bir insan girdi. Bu insanı tanıyorlardı. Sahabi tanıyordu, Resulullah tanıyordu, herkes tanıyordu. Kainatın efendisine hicap dolu bir eda ile yaklaştı. Başı aşağıda mahcup, ey Allah'ın Resulü haddi şer'i tatbik et ve beni temizle diyordu. Bir cürüm işlemişti ama Allah Resulü kulak vermiyordu. Ona dön git Allah'a tevbe et diyordu. Allah affeder. O sadece emre itaat için dışarıya çıkıyor. Vicdan azabı tekrar kendisini içeriye itiyordu. Yine giriyor, ey Allah'ın Resulü beni temizle diyordu. Yanlış anlaşılmasın, bu Hristiyanlıkta günah çıkarma gibi bir şey değildir. Ama insan içtimai hayattaki dengeyi bozduğu zaman Allah'ın hakkında takdir buyurduğu cezayı çekmesi ve böylece ahirette cezanın kalmaması demektir. Allah Resulü ikinci defada yine dön git tevbe et dedi. Üçüncü defa yine dedi. Dördüncü defa gelince ısrar etti adam. Allah Resulü da sordu sallallahu aleyhi ve sellem, ne yaptın? Hiç tereddüt etmeden zina ettim diyordu. Zina etmişti bir fert. Sadece Allah'ın bildiği bir yerde zina etmişti ama sadece Allah'a esir olan, Hakk'a esir olan vicdanı feveran etmişti. Ayağının altındaki bir nohut sürçmesine sebebiyet vermişti. Bir bakışta, bir dokunmada batı vermişti. Fakat teveccüh edeceği kapıyı unutmamıştı. Allah'ın kapısına teveccüh ediyordu. Kainatın efendisi bana öyle geliyor ki sen temas ettin, dokundun veya öptün. Zinayla ne anlıyorsun? Hiç tereddüt etmeden bir insanın kendi zevcesiyle yapacağı meşru muameleyi başkasıyla yapması manasını anlıyorum dedi. Ve Allah Resulü daha fazla derinleştirerek, belki şöyle yaptın, böyle yaptın. Hayır ya Resulallah dedi. Acaba içki mi içti böyle konuşuyor dedi Allah Resulü. Ağzını kokladılar, hayır. Bir an evvel Kur'an'ın ifade ettiği, hükmettiği hükme çarptırılmak istiyordu, çarptırılmasını istiyordu. Nihayet kapının önüne çıkardılar. Medine'nin harresi çakıllığı denen yerde Allah'ın hakkında takdir ettiği cezayı verdiler. Başına taş gelirken canı yandı, kaçtı. Bir sahabi arkadan yetişti, Allah'ın emri budur diye düşünerek. Bir at çenesinin kemiğiyle başına vurdu, düşürdü ve öldü.
Allah Resulü'ne haber verdiler. Hella terektumuhu buyurdu. Bırakmalı değil miydiniz? Belki vazgeçecekti. Belki Allah'a teveccüh edecekti, Allah affedecekti. Aradan iki gün geçince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Maiz için istiğfar edin. Öyle bir tevbe yaptı ki şu Medine vadisinde bulunan kim yapsaydı Allah kabul buyururdu. Labeteyn veya haraç yiyen Müslüman dahi yapsaydı Allah kabul buyururdu buyurdular. Zina tek başına yapılmaz ya, bir de bu failin mef'ulü vardı. Bu iş ortak işlenmişti. Maiz ağzını açıp bir şey söylememişti. İçtimai dengeyi bozduğuna inanan bir de kadın vardı. Birkaç gün sonra Resulullah'ın huzuruna geldi. Aynen Maiz gibi yaklaştı. Edebinden keşke yer yarılsa da dibine girsem diyordu. İşlenilen günahı sadece Mevla biliyordu ama vicdan da biliyordu. Vicdanen hürriyeti bu suçun, bu cürmün vicdanda ebediyen kalmasına tahammül edemiyordu. Onun için sokuldu Allah Resulü'ne, ya Resulallah, haddi şer'iyi, dinin hükmünü tatbik et ve beni temizle diyordu. Allah Resulü dön git dedi ona. Kadın o zaman kaşlarını çattı, Maiz'i başından def ettiğin gibi baştan beni de def etmek mi istiyorsun? Allah Resulü nem var deyince tereddüt etmeden zina ettim dedi ya Resulallah. Hata ettim, düştüm, zina ettim. Cemiyet buydu. Vicdanın hakim olduğu cemiyet. Allah Resulü hamile bir kadın, ikinci bir cana kıyılamaz, hamlini vaz etmen lazım. Müslim, Buhari ve Nesai naklediyorlar vakayı. Kadın hamlini vaz eder etmez lohusalık durumuna bakmadan çocuğu kucağında yine Resul-i Ekrem'in yanına geldi. Avamca tabirle hemen damlayı verdi. Ya Resulallah hamlimi vaz ettim artık beni temizle diyordu. Kainatın efendisi bu çocuk bakıma, anneye, ihtimama muhtaçtır. Yapılamaz bu. Gitti evine döndü. İlk yapacağı şey çocuğa ekmek yemesini öğretme oldu. Durmadan çocuğu ekmek yemeye alıştırıyordu. Ve ağzına bir lokmayı koydu, huzur Resulullah'a geldi. Ona da maize tatbik edilen şey tatbik edildi. Halis gayreti diniyesiyle bir taş atarken Allah cezanı versin. Niye cemiyetteki dengeyi bozdun günahkar, mücrime dedi ona. Allah Resulü mahzun, mükedder, kalbi kırık ağlıyordu. Manzarayı ağlayarak seyrediyordu. Ve hemen dudaklarından lalü güher gibi şu sözler döküldü. Ne oluyorsun ya Halid? Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki, haraç yiyen bir insan dahi bu tövbeyi yapsaydı Allah affederdi. Maiz ve suç ortağı bir günah işlemişlerdi. Sadece Allah'ın bildiği bir yerde, sadece Allah'ın bileceği şekilde. Ama vicdanları bu işin ebediyen saklı kalmasına müsaade etmemişti. Burada temizlenip de orada rezil ve rüsvay olmamak için Resulullah'a müracaat etmiş, temizlenecekleri yolu ona sormuşlardı.
Hür vicdanlı insanların meydana getireceği cemiyeti böyle görüyoruz.